Selamlar arkadaşlar. Jahrein geliyor şu an. Seth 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 Seth. Seth koşarak <laughs> Bronson Reed'e saldırdı. Şöyle şeyleri çok seviyorum arkadaşlar. Bu akşam bir aksilik olmazsa saat onda izleyeceğiz. Hepinizi bekliyorum. Kick'te açmayı çok istiyorum. Uzun zamandır böyle bir kick kick denemek istiyorum. Çünkü gerçekten Twitch'te artık eskisi kadar çok şey gelmiyor. Takipçi gelmiyor. Kick'te W W E telif attığı için biz bir Twitch'ten devam edelim şimdilik de bakalım. Hadi bakalım. Seth Rollins, burn it down. Ünlü mü olmak istiyorsun? Gel de ünlü edeyim seni. Let's fight. Şu işi biraz daha yakayım ya. Heh. Hadi. Adamsan gelirsin diyor. Hemen Adam Pearce hayır diyor. Hayır. Eğer bu maçı Crown Jewel'da yapacaksan tamam. Üf, güvenlikleri dönmeye başladı Bronson Reed. Eyvah. Eyvah geliyor. Herkes atıyor. Dur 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 dur. Şu an ilgimi çekmeye başladı iyice. Oo, Seth freaking Rollins. Seth döver mi bu? Bakalım göreceğiz. Hop. Güçlü ya Bronson Reed. Göbeğe bak Bronson Reed'in. <laughs> Bronson Reed'in göbeğe bak. Sarkıyor, sallanıyor. Hop. Dur. O güvenlikleri şöyle yapıp atacak biliyorsunuz değil mi şu an? Dur, kafayla attı. Devam. Çok güzel. Şöyle brawl'ları çok seviyorum ya. Güvenlikleri falan attıkları. Hop güm. Çok keyifli başlamadım bu arada. Allah, tsunami geliyor. Bundan altı tane mi sekiz tane mi ne yapmıştı? Fena. Yok ediyor bu arada ya. Allah, masa gidiyor. Daha, bismillah, daha yeni kurdular onları ya. Masraf çıkarma kardeşim ya. Old school'lar hatırlar. Hadi. Security. Bak. O- Oraya tsunami. Oğlum sırtı dönükken sonra uf. <laughs> Mahvoldu. Oha. Oha. Heh, onu atacak zannettim Seth'in üstüne de. Geçmiş olsun. Seth kalkar buradan. Uf. Çok iyi be.
Ryan Allah'ın lütfu olmaya devam ediyor galiba. <laughs> Söyleyeyim bu arada. Ulan R-Truth sana destek oluyor. Sen yok hayır diyorsun ama o kadar kişiye nasıl saldıracaksın tabi. Karrion Kross. R-Truth'u öldürüyorlar burada. Kofi yine de yardıma gitmek. Sonunda bir Wyatt Sicks. Oh be. Oh be. Abi. Heh. Bir süredir. Lan dur. Yanlışlıkla durdurdum. <laughs> Wyatt Sicks. Dın. İki saat gelmeyin. Direkt böyle belirin orada. Bak şu an. Evet, harbiden de oradalar. İşte bir mevzuya girin şöyle bak. Karrion Kross'u da aktif kullanabilirsin bunda. Hop. Scarlett'e saldırdı Nikki. Daha şey gelmedi bu arada. Howdy gelmedi, dur. Howdy Karrion Kross'u ortada muhtemelen indirecek. Hayır. Bak bak bak. Ortaya bak ortaya. Holy shit. Miz'e bak. Miz resmen şöyle kaldı orada ya. Felak nasıl okuyor şu an Miz orada? <laughs> Hop. Ona da Howdy gelecek tabi. Tamam, bütün hepsinin Final Testament'ı yok ettiler. Ne yapıyorsunuz lan? Hop. Geçmiş olsun. Howdy. Bize Howdy lazım. Bak bak, eblek eblek bakıyor bak şimdi. Kamera yakın çekim girdiyse her zaman bir şey olur arkadaşlar. Uncle Howdy. O resmen Miz'i kurtardı lan Paul Ellering. Helal olsun sana. Mandible Claw yedi. Abi lol, ne olur şu Wyatt Sicks bir şeyler yapsın işte. Üzülüyorum oğlum bak, gerçekten üzülüyorum yani. Tamam, öldü gitti. Paul Ellering bayıldı. Geçmiş olsun. Pearce. Hop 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 hop. Oğlum Bronson Reed. Bronson Reed hep böyle mevzuları, farkındasınız değil mi? Arka alanda birbirlerine girişiyorlar falan. Gerçekten iyi ya. Hop. Yeter artık. Tam Adam Pearce enough dediyse maç ayarlıyor. Crown Jewel ama haftaya falan değil. Haftaya değil, Crown Jewel ne olur. E. Crown Jewel. Crown Jewel çok güzel arkadaşlar. iki Kasım Cumartesi erken saatte Türkiye saatiyle saat sekizde başlayacak Arabistan'daki Crown Jewel ve bir maçımız daha var. Seth Rollins, Bronson Reed. Oo, karışıyor burası. Yalnız bu Lash Legend, bu Rhea Bloody Ripley. Artık şu Crown Jewel'da mı oluyor? Nerede oluyor? Bir bitsin. Ne olur artık Rhea Liv Morgan görmek istemiyorum. Allah çarpsın istemiyorum ya. Geldi yine. Bir koş da şuraya bir. Bir saldır. Çok fena geliyor yine.
Heh, sen bir dur ben ilgilenirim dedi Raquel. Bu ne ya? Sen paralı asker misin? Hadi. Ne olacağı belli. Direkt headbutt'la girdi ya. Bir şey olmadı lan Raquel'e. Raquel de bu arada bir seksenlik seksen beşlik hanımefendiye. Hop. Raquel Rumble olsa elenmişti şu an. Heh. Birebir. Birebir hiçbir zaman Liv Morgan, Liv Morgan birebir arkadan markadan saldırmadan, herhangi bir yardım olmadan yiyemiyor Rhea Ripley ile. Ragdolling. Hoppa. Çok iyi bu arada. Uf. Gelecek şimdi Raquel kurtaracak tabii ki. Hiçbir zaman tam manasıyla bir of of uf uf uf. Heh, geldi. Raquel uzaklaştı da yine devam edecek değil mi hareketine? Rhea Bloody Ripley. Liv Morgan karşısında. Yerde. Hop. Raquel de yetmezse Dom Dom gelir zaten. O da yetmezse Judgment Day. Oğlum ne yapıyorsun? Riptide mi yapacaksın? <laughs> Rhea Ripley. Uzun zamandır bu kadar uzun sopa yememişti ama maç dışında değil mi? Genelde hemen kurtarıyorlardı. Heh, Riptide yine gelemeyecekti. Çok belli. <laughs> Ha, Dominic geldi bak. Dom dom. Dam dam da da da. Şimdi Dominic'i dövüyor. Bak buna okeyim işte. Tamam, buna okeyim. Sabahtan akşama kadar Dominic dövsün okeyim ama Liv Morgan, Rhea Ripley. ı-ı. Heh, işte bu. Hatta şunlar maç yapsınlar ya. Bir mix gender maçı izleyelim ne olur artık ya. Rhea bu arada hepsini dövdü. Hepsini dövüyorsun, kemeri kazanamıyorsun sen de. Dragon Lee bu arada var ya, şu Fox dönemi olsa çıldırırdı o zamanki çocuklar, biliyorsunuz değil mi? Rey Mysterio, Dragon Lee, iki maskeli luchador takım. Hop. Güm. Dragon Lee uçtu. Rey geliyor. six one nine. Let's go. Dışarıda Chad Gable var. Tutacak kesin. Ah, al işte. Arkanı dön. Rey ile Dragon Lee alsın, çok isterim ya. Tag Team şampiyon olsunlar be. Rey. Los Angeles Lakers gibi giyinmişler. Hop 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 hop. Tamam, bu sefer gelir. Ya yine Chad Gable orada. Olmadı. Hop six one. Oğlum hala çok hızlı, hala çok iyi yapıyor ya.
Abi Rey Mysterio boom bitirdi. bir, iki, üç. Rey Mysterio, Dragon Lee. Alacaklar bak. Day one ish. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki Samantha W W E'den ayrıldı. İlk şovda da Lilian Garcia geri döndü. Kalıcı olarak Lilian Garcia kalacaksa Samantha'nın gitmesinde <laughs> okeyim yani. Ya söyleyeyim. Bak anonsa bak. Championship. Nice. Vallahi özlemişim sesini ya. Gerçekten özlemişim bu arada. Samantha'yı çok kötü bulanlar da var. Siz hangi taraftasınız? Ben beğeniyordum. Breaker. Hu hu. Bir Jey Uso anonsu gelsin. Onu dinleyeyim, sonra direkt maça dalacağım. His opponent. Bu akşam Twitch'teyiz bu arada, ona göre. Saat on. forty-two pound. Mental Champion. Jey. Sesi beni geçmişe götürdü be. Hop. Kafa gitmedi. Bron Breakker. Oğlum harbiden kafayı vurdu bu arada. Jey. Aa tamam. Tangaloa. Hadi buyurun. Bloodline salça oldu. Arkadaşlar geçmiş olsun. Jey Uso kemeri kaybediyor bu arada, ben size söyleyeyim. Hikayede o kadar belli ki Jey'in oraya Bloodline'a gideceği. Resmen Bloodline hikayesine gitmek için adam aldığı kemerden olacak bu arada, ben size söyleyeyim. Ya söyleyeyim de bunu zaten uzun zamandır <laughs> söylüyoruz da. Kemerle de gitse nasıl olur diye düşündük ama de belli ki yapmayacaklar. Solo Sikoa karşıda. Jacob Fatu geçmiş olsun. Kemer bugün gidiyor abi. Dur. Oğlum. Hakem bu arada yine mala bağladı. Bak hakem gitti oraya, şimdi geçmiş olsun. Tek yapmamız gereken şey beni... Uf. <laughs> Solo Sikoa yapması çok iyi oldu bu arada. Bron Breakker sallamıyor şu an. Çok güzel. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Oba, Jacob Fatu, Bron Breakker. Bir dakika, bunu görmeyi isterim işte, biliyor musun? Seyirciler de istiyor şu an. Seyirciler de istiyor şu an. Ne oldu? Ha? Bak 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 bak. Jey Uso uçtu. Çok iyi bir şey diyeceğim. Bak bu adamlar işte ileride bir şeyler yapabilecek adamlar yani. Ama Tonga. Tongalar bay bay. Jey. Karşıda Jacob var. Bakıyor oraya. Bron Breakker var. Hop. Üf. Super kick yedi. SmackDown'da Jacob Fatu dedi ya. Bizim Jacob, biz Jacob Fatu'yu Bloodline'a almamamız için bir sebebimiz vardı. Boşuna biz bunu almamazlık etmedik dedi. Jacob Fatu şu an harbiden kemerden edecek ha.
Solo Sikoa yerde. Solo, I love you. Lan Jacob. Bak buradan Bron Breakker alacak bu kemeri. Bak bak nasıl sırıtıyor, bak bak bak. Koşmaya başlayacak. Koşmaya başlıyor Spear için. Bir, iki, güm Spear. Bitti. Bitti bu arada. Kemer gitti. Two, three. Hayırlı olsun. Arkadaşlar, Bron Breakker'a kemer. Jey Bloodline'a da Jey Uso hayırlı olsun. Orijinal Bloodline ama. Bilemiyorum. Tam böyle kendi yolunu bulmuştu derken yine şey oldu değil mi böyle? Toksik akrabalar. <laughs> Ama Bloodline hikayesinin e, öyle gidiyorsa Jey Uso'suz olmazdı. Kemerle olur muydu diye bir düşündük. Pro Wrestling Studio'da bunu konuşmuştuk ama yok abi. Yok abi. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ben SmackDown'u merakla bekliyorum. Jey Uso muhtemelen saldıracak abi, Jacob Fatu'ya falan.